Merhabalar, bugün sizlere PARAZİT isimli film hakkında yaptığım araştırmayı Konsantre Bilgiler kanalı üzerinden sunacağım. Kim Ki-taek, karısı Gang Suk, oğlu Ki-woo ve kızı Ki-cheong ile küçük bir yarı bodrum katında yaşamakta ve ay sonunu getirmek için mücadele etmektedir. Ki-woo'nun yurt dışındaki eğitim almaya hazırlanan arkadaşı Min Hok, varlıklı Park ailesinin kızı Da-hae'nin İngilizce öğretmenliğini yapmaktadır. Bu işi devralması için Ki-woo'ya üniversite öğrencisi taklidi yapmasını tavsiye eder. Ki-woo'nun işe alınmasının ardından Kim ailesinin tüm fertleri birbirinden bağımsızlarmış gibi görünerek Park ailesinin hayatına dahil olurlar. Ki-woo, Da-hae ile romantik bir ilişkiye başlarken Ki-jung sanat terapisti rolüyle en küçük çocuk Da-song'a öğretmen olarak, Ki-taek şoför olarak, Jang Suk ise Kim tarafından temizlikçi, Moon Gwang'ın şeftali alerjisinin tüberkülozmuş gibi gösterilmesi akabinde temizlikçi olarak işe alınır. Park ailesi bir kamp gezisine çıktığında Kimler malikaneyi işgal eder ve lüks içinde eğlenmeye başlarlar. O gece Moon Gwang bodrumda bir şey unuttuğunu iddia ederek geri döner. Moon Gwang'in gizli bir sığınağı açmasıyla kocası Geun-se'nin tefecilerden kaçmak için üç yıldır orada yaşadığı ortaya çıkar. Moon Gwang, Jang Suk'a bu sırrı saklaması için yalvarırken konuşulanları gizlice dinleyen Kim kazara Moon Gwang'in görüş açısına girer. Moon Gwang'in onların aslında bir aile olduğunu anlamasının ardından sahtekarlıklarını açığa çıkarmakla onları tehdit etmesi bir kavgayla sonuçlanır. Park ailesi ani bir telefonla yağmurun gezintilerini mahvettiğini ve kısa bir süre sonra eve döneceklerini bildirirler. Kim ailesi Geun-se ve Moon Gwang'i zorla sığınağa sokmaya çalışır. Kaçmaya çalışan Moon Gwang, Jang Suk tarafından tekmeyle merdivenlerden düşürülür ve ölümcül bir kafa travması geçirir. Park ailesi geri döndüğünde Bayan Park oğullarının yıllar önce bodrumdan çıkan bir hayalet görerek travma geçirdiğini anlatır. Bu hayalet Geun-se'den başkası değildir. Üç Kim malikaneden fark edilmeden kaçmayı başarırlar. Ancak evlerini yağmur yüzünden taşan atık suların altında kalmış halde bulurlar. Ertesi gün Bayan Park, Da-song için bir doğum günü partisi hazırlar ve çalışanlarını davet eder. Sığınağa dönen Kim Woo, Gun-se tarafından kafasına taş ile vurulmasıyla beklenmedik bir saldırıya uğrar. Geun-se sığınaktan kaçar ve Ki Chong'u göğsünden bıçaklayarak partiye hızlı bir giriş yapar. Geun-se aniden ortaya çıkmasıyla travması tetiklenen Da-song nöbet geçirir. Ki-taek aceleyle Ki Chong'a yardım etmeye çalışırken Bay Park Da-song'u hastaneye götürmesi için ona bağırır.
Jang Suk'un Geon-se'yi bir et şişiyle öldürmesinin ardından arabanın anahtarlarını almaya çalışan Bay Park, Gun-se'nin kokusundan tiksinir. Bay Park'ın kokuya tepkisini gören Ki-taek, kaçmadan önce onu ölümcül bir şekilde bıçaklar. Haftalar sonra komadan uyanan Ki-woo ve Jang Suk dolandırıcılıktan gözaltına alınırken Ki-jeong bıçak darbesinden dolayı ölmüş, Bay Park cinayeti için aranan Ki-taek ise kayıplara karışmıştır. Ki-woo, Park ailesinin yakın zamanda satılan malikanesini gözetlerken Morse koduyla yanıp sönen bir ışık fark eder. Artık sığınakta yaşayan kişi Ki-taek'tir. Siz de Konsantre Bilgiler kanalında sunum yapmak veya içerik hazırlamak istiyorsanız info et konsantrebilgiler nokta com adresine mail atarak irtibata geçin ve bildiklerinizi diğer insanlarla paylaşarak bilgelik ağacını sulayın.